Ekotürk'ten mutlu günler değerli izleyiciler. Şu gün ortasıyla karşınızdayız. Bugün maden suyu sektörünü konuşacağız. Pandemi döneminin maden suyu sektörüne etkilerinden bahsedeceğiz. Tabii ki yayın konuğumuz olacak. Beypazarı Doğal Maden Suyu Yönetim Kurulu Başkanı Niyazi Ercan bugün yayınımıza bize eşlik edecek. Sayın Ercan, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, e, pandemi döneminde maden suyunun e, sektöre etkilerini konuşacağız.
Hoş buldum.
E, ama öncesinde isterseniz doğal maden suyunun, Beypazarı doğal maden suyunun sektördeki durumundan bahsederek başlayalım mı?
Teşekkür ederim. Sektörde otuz, otuz üç firma var. Ee, irili ufaklı. Çok şükür ki sektör lideriyiz. Ee, uzun bir çabanın sonunda bu mertebeye ulaştık. Başlangıç tarihimiz bin dokuz yüz elli yedi. elli yedi yılından bu yana süregelen çalışmalar neticesinde halkın teveccühü sayesinde bugün Beypazarı Maden Suyu Türkiye'nin gurur kaynağı ve insanların tercihi oldu. Bu yüzden çok onurlu, gururlu ve sevinçliyiz.
Şimdi e, maden suyunun sağlığa ve sağlıklı yaşama katkıları son derece önemli. Maden suyu sektörünü Türkiye'de değerlendirir misiniz? Neler söylersiniz?
Evet, ne yazık ki Türkiye'de sayın halkımız maden suyunu sadece yemeklerden sonra içilebilen bir su olarak görüyor. Aslında bu tamamıyla yanlış. Çünkü maden suyu içmenin yeri, yaşı ve zamanı yoktur. Ve maden suyu kadar sağlıklı bir içecek de yoktur. Hem Türkiye'de hem dünyada. Maden suyunun ambalajı ise kesinlikle cam olmalı. Bunun dışındaki türevlerde maden suyu kendi işlevini kaybediyor. Yani dışarıdan koku ve tat alıyor veyahut da ambalajın tadı kokusu suya geçiyor. Bu nedenle biz kendimizi bildik bileli yatırımlarımızı her zaman cam şişe için yaptık ve şu anda tüm ürünlerimiz bin dokuz yüz elli yedi senesinden beri cam ambalajın içerisinde. Türkiye'de kişi başına tüketilen rakam on üç litre mertebesinde. Çok küçük, çok düşük. Ama Avrupa'ya baktığımızda bu rakamlar gerçekten çok büyük. Yani altmış beş ila seksen beş litre mertebesinde bir kişi yılda maden suyu tüketiyor. Onun için bizim daha çok gideceğimiz yol var. Daha çok çalışmamız lazım. Sayın halkımıza bu içeceğin çok sağlıklı olduğunu daha birçok defalarca kere anlatmamız gerekiyor. Maden suyu nedir konusuna gelecek olursak, maden suyu yerin en derin katmanlarından çıkan veya teknik usullerle çıkartılan, litresinde en az bin miligram çözülmüş mineral ihtiva eden, doğasında doğal karbon, karbondioksit gazı bulunduran şifalı sulardır.
Bu sebeple hiçbir şey yapmadan sadece çok güzel bir filtreden geçirerek işlemesini gerçekleştirdiğimiz maden suyumuzu sayın halkımızın e, içimine sunuyoruz. Ne kadar içilmeli maden suyu diye soracak olursanız günde hiç olmazsa iki şişe diyorum. Gerçi ben daha fazla içiyorum ama e, iki şişe maden suyu içtiğimiz zaman sağlık sorunlarımızın birçoğunu kapatmış oluyoruz. Bugün Türkiye'de ve dünyada ne yazık ki sigara denilen bu illet çok fazlasıyla içiliyor ve tiryakisi de çok fazla. Eğer sigara içiliyor, bırakılamıyorsa kesinlikle doğal maden suyu da içilmeli. Çünkü maden suyu içildikten iki saat sonra doğal yola dışarı atılır. Bu da sigaradan almış olan e, nikotinlerin kurtulmanın en doğal, en kolay, ucuz şeklidir. Maden suyu içtiğiniz zaman içerisinde bulunan mineralleri bünyenize kazandırıyorsunuz. Kalsiyum, magnezyum, potasyum, demir, florür ve özellikle silikat gibi birçok elementlere sahip Beypazarı maden suyu. Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Hiçbir maden suyu birbirine benzemez. Aynı insan karakteri gibidir. Bütün maden sularının tadı, lezzeti farklıdır. Bu sebeple diyorum ki sayın halkımıza sürekli içmiş olduğunuz suyu veya maden suyunu veya içeceği zaman içerisinde değiştirin lütfen. Değiştirerek için ki en doğrusunu yakalayabilirsiniz. En doğrusunu bulabilirsiniz. Size hangisi daha lezzetli geliyor ise onda devam edebilirsiniz.
Hı hı. Peki, e, Türkiye'de tüketimin daha az ama yurt dışında daha fazla olduğunu söylediniz. Neden Türkiye'de e, tüketim daha az?
Evet.
Bunu neye bağlamak lazım?
Az önce de belirttiğim gibi sadece yemeklerden sonra içilir diye biliniyor. Aslında öyle bir şey değil. Maden suyu her zaman içilmesi gereken bir su. E, maden suyunda yanlış bilinenler var. Mesela böbreklerde taş yapar gibi bir safsata haber var. Kesinlikle maden suyu böbreke taş yapmaz. Tam tersine eğer böbreklerde taş varsa maden suyu içerek bu böbrek taşları kum hale getirilir ve dökülür. Kesinlikle mideyi tembelleştirmez. Ee, kesinlikle insanlara farklı bir yan etki yapmaz. Maden suyu şifa kaynağıdır, sağlık kaynağıdır ve bakın eğer bunu Avrupalı keşfetmemiş olsaydı yılda seksen beş litre maden suyu tüketmezlerdi. Bizde ise e, meşrubat dediğimiz e, diğer şekerli ürünler daha çok tüketiliyor ama sağlık kaynağı olan maden suyumuzun tüketimi Türkiye'mizde ne kadar az olduğunu hep beraber görmüş olduk. Temennimiz ve tercihimiz sayın halkımızın maden suyunu sevdirmek ve onlara bunu aşılamaktır. İnşallah yakın gelecekte daha hızlı bir şekilde bunu sayın halkımıza anlatacağız ve halkımızın daha sağlıklı olmasını sağlayacağız. Biliyorsunuz çok zor günlerden geçiriyoruz. Pandemi dönemi.
Bu illet diyorum artık ona, kusura bakmayın. Tüm dünyayı, tüm Türkiye'yi sardı. Bu nedenle pandemi olmamak için ne yapmak lazım? Öncelikle temizlik, mesafe, maske kuralına uyduktan sonra bünyemizi güçlendirmemiz gerekiyor. Bunun da temelinde mineraller ve vitaminler geçerli ve doğru beslenme. Mineraller konusunda gelince maden suyu şişesinin içerisindeki o yeşil şişedeki mineraller ben serum gibidir diyorum. Birçok mineral var. Demin de söyledim. Kalsiyum, magnezyum, potasyum, demir e, ve silikat gibi elementlere sahip olan maden suyu içildiğinde inanın birçok rahatsızlıktan kurtuluyorsunuz. Ben uzun yıllardır maden suyu içiyorum. İnanın reklamını yapmıyorum. Ben grip oldum hatırlamam. Pandemi döneminde bile en ufak bir e, etkiyle karşılaşmadım. Fabrikamızda çalışan elemanlarımızda çok şükür herhangi bir rahatsızlık olmadı. Sadece başı ağrıyanlar, ateşi olanları izne gönderdik ama üretimlerimizde en ufak aksaklık yaşamadık. Bu demektir ki Cenab-ı Mevla'nın biz insanlara bahşetmiş olduğu bu doğal içeceği lütfen içelim, severek içelim ve tüketelim. Sağlıklı yaşayalım, dinç olalım.
Peki e, Sayın Ercan, pandemi öncesindeki dönemle kıyaslarsak pandemi döneminde maden suyu e, sektörü nasıl etkilendi ya da etkilendi mi?
Evet, e, çok şükür e, pandemi döneminden biz etkilenmeden çıktık. Ne yazık ki bazı firmaları, bazı işletmeleri e, kapattırmak, zarar gördürdüğü çok büyük sıkıntılar yaşadılar ama maden suyu sektörü sağlık kaynağı olduğu için ve cam şişede olduğu için çok büyük bir talep patlamasıyla karşılaştık. İnanın yetiştiremez duruma geldik. E, bu sebeple biz başka bir ambalaja koymadığımız için de e, cam şişede sıkıntılar yaşadık zaman zaman. Ama inşallah önümüzdeki iki bin yirmi bir yılı içerisinde bunları da aşarak halkımıza daha bol miktarda e, daha sağlıklı ürünleri sunmanın sevdasında olacağız. Talep artışı oldu. Yetişmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ama şunu sayın halkımız bilsin ki kaynaklarımızda en ufak eksilme yok. Biliyorsunuz mevsim itibariyle çok kurak bir mevsimden geçiyoruz. Ama Beypazarı maden suyunun kaynağında en ufak eksilme, azalma yoktur. Bu sebeple biz e, yatırımlarımıza devam ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında da e, inşallah yeni bir hat alarak e, kapasitemizi üç yüz bin şişenin üzerine çıkartmayı hedefledik. Yakın bir gelecekte bunu da piyasaya arz edip halkımızın sağlığına kavuşmasını sağlayacağız.
Peki firma olarak pandemi dönemini nasıl yönettiniz?
Evet, çok önemli. E, tabii herkes gibi bizler de öncelikle temizlik, mesafe, maske kuralına uyduk. Araçlarımız, otobüslerimizdeki servis araçlarımızda kişi sayısını azalttık. E, yemekhanedeki sayı şeklini düzelttik, e, değiştirdik. Her tarafa en iyi şekilde bilgilendirme astık. Elemanlarımızı sürekli bilgilendiriyoruz ve onların yan yana gelmesini engelliyoruz. Beraber konuşmasını, konuşmalarını engelliyoruz. Ama netice itibariyle bu bir hastalık. Biz burada her ne kadar e, dikkat etsek de e, kardeşlerimiz, çalışanlarımız evler, evlerinde ne yapıyorlar onu bilemiyoruz tabii. E, çok şükür bizim işletmemizde bir kişi galiba pandemiden kaynaklı e, izne ayrıldı. Geri kalan e, yüz kişi eleman, yüzün üstteki elemanlarda en ufak bir sıkıntı yaşamadık. Zaten başım ağrıyor diyenleri de hemen izne gönderiyoruz. Hiç kimseyi bu dönemde işten çıkartmadık. Hiç kimsenin maaşını kesmedik ve e, insanların bize olan güvenini de sarsmadık, sarsmayacağız inşallah.
Peki içecek sektöründe pandemiden sonra nasıl bir değişim yaşanacak sizce? Sektörünüzün geleceğini nasıl öngörüyorsunuz?
Evet, pandemi maalesef e, hemen gideceğe benzemiyor. E, daha birçok can alacak gibi, Allah korusun. Buna alışmak zorundayız. Artık eski geleneklerimizi, adetlerimizi de terk edip bu pandemi döneminde yaşamış olduğumuz temizliğe riayet ederek yaşamımızı sürdüreceğiz. Bu nedenle maden suyu içecek kategorisinde yıldızı parlayan bir içecek olacak. Ben bu kanaatteyim. Çünkü e, bunu bizim Instagram'dan, Face'ten bize yazanlar da bildiriyor. Ben diyor sürekli Beypazarı maden suyu içiyorum. Allah sizden razı olsun. En ufak hastalığa yakalanmadım. İçmeyen arkadaşlarım var. Bunların hasta olduğunu görüyorum ve kendimle gurur duyuyorum. Sizinle gurur duyuyorum diyor. E, bu gerçek midir bilemiyorum. Araştırmak lazım ama e, inanın e, çok mükemmel bir içecek olmasından kaynaklı maden suyu tüketmenin insan sağlığı için son derece önemli olduğunun farkındayız. Halkımız da bunun bilincinde olduğunu düşünüyorum.
Peki Türkiye yurt dışına maden suyu satıyor mu? Sizin ihracat çalışmalarınız var mı?
Tabii ki. Şu an Türkiye'nin her yerinde varız. Ayrıca yirmi yedi ülke ihracat yapıyoruz. Başta Kıbrıs, Suudi Arabistan, Katar, Amerika, Fransa, İtalya, İngiltere, Dubai, Katar olmak üzere yirmi yedi ülke ihracatımız var. Ama inanın oradan da gelen talepleri şişesizlikten dolayı çok, çoğunu karşılayamadık, çoğunu geri çevirdik. Ama dediğim gibi iki bin yirmi bir yılında inşallah bu şişesizlik sorunu kökünden çözülecek ve iki bin yirmi birden sonraki yıllarda da çok daha rahat bir şekilde halkımızın istediği miktardaki maden sularımızı insanların sağlığı için kendilerine sunma mutluluğunu yaşamış olacağız. İhracat kısmı bizim için çok önemli. Çünkü yurdumuza dolar girdisi, euro girdisi, yabancı para girdisi sağlamak istiyoruz. Bu nedenle elimizden gelen çalışmaları en son haddine kadar yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz.
O zaman biraz daha detaylandıracak olursak iki bin yirmi yılı içerisinde yatırımlarınıza devam edecek misiniz?
Tabii ki. iki bin yirmi yılında biz yeni bir hat aldık. Almanya'dan Krones marka bir makine parkı aldık. Saat altmış bin şişe. Fakat hemen üç ay sonrasında bu pandemiyle karşılaşınca biz bu taleplere yetişebilmek adına bir makine parkı daha sipariş verdik. Yani bir altmış binlik makine sipariş daha verdik. Bu da önümüzdeki iki bin yirmi birin Şubat veya Mart ayında gelip kurulacak ve böylece işletme kapasitemiz artmış olacak. Talepleri karşılamış olacağız. Değerli halkımıza sağlıklarına kavuşmak için elimizden gelen titizlikle hiç el değmeden en son teknolojiyle bu ürünleri sunmanın gönül rahatlığını yaşayacağız inşallah.
O zaman biraz da Sayın Ercan geleceğe yönelik hedeflerinizden bahsedelim isterseniz. Hem maden suyu hem de gazlı içecek pazarındaki hedefleriniz hakkında neler söylersiniz?
Başından beri söylemiş olduğum gibi öncelikle doğal maden suyunun bir öcü olmadığını, sağlık iksiri olduğunu sayın halkımızın bilmesini önemli rica ediyorum. Sadece yemeklerden sonra yenir, karnım şişken içilir düşüncesinden vazgeçmek gerekiyor. Hiç olmazsa sürekli olarak günde iki şişe maden suyu içerek hayat standartını yükseltip sağlıklı yaşlanmak ve sağlıklı yaşamayı sürdürmesi gerekiyor. Biliyorsunuz bu beden bize emanet. Emanete hıyanet etmenin hiçbir anlamı yok. Neden biz e, farklı şeyler tüketelim? Neden e, vücudumuzu zehirleyen, vücudumuza faydası olmayan içecekler tüketelim diye düşünüyorum ben şahsen. Bu sebeple gelecekte biz maden suyu tüketiminin artacağına ama markasına güvenenlerin, marka olmuşların daha çok pazar payı alacağına, halkımızın da bu markaya güvenerek daha çok tüketeceğine inanın adım gibi eminim. Şu an itibariyle bizler e, bu yıl iki bin yirmi yılında bir milyar şişeyi devirdik. Yani bir milyar şişe tüketimini yaptık. iki bin yirmi bir yılı için ise bunu iki milyar şişe civarında düşünüyoruz. Bu da halkımızın sağlıklı yaşamasının vazgeçilmez anahtarıdır. İnanın maden suyu içerek içimiz güzelleşiyor, yüzümüze sürerek yüzümüz güzelleşiyor. Maden suyu kadar faydalı herhangi bir içecek ben tanımıyorum. Bizim Beypazarı maden suyumuzun yaşı altmış yaş. Yani altmış yıl yağmur, kar yağmasa bile altmış yıllık rezerv yer altında saklı demektir. Bugün doğal kaynak sularının yaş oranı çok kısadır. Kimisi bir yıl, kimisi iki yıl. Kurak geçen dönemlerde bu suyun kaynağı azalır veya kurur ama Beypazarı maden suyumuzun kaynağı elhamdülillah çok şükür azalmaz ve çoğalmaz. Stabil haldedir. E, iki bin on yedi depreminde, iki bin yedi depreminde bile maden suyumuzda en ufak bir azalma veya çoğalma olmamıştır. Bu sebeple Beypazarı maden suyu güven kaynağıdır. Artık halkımıza mal olmuştur. Tüm maden suları doğal kaynaktır, şifa kaynağıdır. Herkesin maden suyunu, suyunu, meşrubatını değiştirerek, farklı markaları tadarak en lezzetlisini içeceğini bulacağını eminim. Ve bu nedenle e, Tüm halkımızın bir an önce sağlıklı yaşamasını teminen yatırımlarımızı hızla geliştiriyoruz. Gelecek zamanda böyle bir sıkıntı olmayacağını, maden suyu şişesiyle ilgili sıkıntı yaşanmayacağımızı umarak e, yatırımlarımıza son gaz devam etmeyi düşünüyorum.
Peki şimdi siz de özellikle altını çize çize insan vücudu açısından son derece sağlıklı bir içecek olduğunu belirtiyorsunuz konuşmanızın başından beri. Evet, gerçekten insan vücudunun ihtiyaç duyduğu minerallerin çoğuna sahip. Magnezyum, kalsiyum, sodyum, potasyum kaynağı. Her maden suyunun üzerinde belirli rakamlar var aslında, etiketine dikkat edildiği zaman belirli oranlar var. Şimdi ben bu noktada size şunu sormak istiyorum. Tüketici maden suyu alırken nelere dikkat etmeli?
Çok güzel. Bir defa maden suyunun cam şişede olmasına dikkat etmesi lazım. Pet şişede olmazsa çok daha iyi olur. Cam şişede olduktan sonra bu cam şişe renkli olmak zorunda. Bu mavi olur, kahverengi olur, yeşil olur. Birinci sebep bu. İkincisi ise etiketteki mineral değerlerine dikkat ederse sayın halkımız hangi maden suyunun kendi bünyesinde sağlık kazandıracağı kanaatine kendileri varabilirler. Birçok mineral var ama etiketler küçük olduğu için üç beş tanesini yazabiliyoruz. Kalsiyum, magnezyum, potasyum, demir, sodyum veya silikat gibi. E, kalsiyum, magnezyum, potasyum, demir gibi elementlerin yüksek olması lazım. E, Beypazarı maden suyu bu var çok şükür. Ayrıca Beypazarı maden suyunun en büyük özelliği de silikat minerali. Birçok maden suyunda olmayan silikat minerali. Bu ise insanlarda oluşan Alzheimer'ın öteleyicisi. Çok önemli bir mineral. Bunu sürekli içtiğimiz takdirde sağlıklı yaşlanmak için en iyi formüldür diyorum. Beypazarı maden suyundaki mineral karışımı tamamen Cenab-ı Mevla'nın biz insanlara lütfudur. Bizler çok iyi şişeleciyiz. Çok iyi bir şişeleme tesisimiz var. Ama kesinlikle maden suyu üretmiyoruz. Çünkü e, maden suyu üretmek bizim işimiz değil. E, ürettiğiniz zaman bu soda gibi algılanıyor. Bizimkisi ise tamamen doğal. Doğadan çıktığı şekilde çok güzel bir filtreden geçiriyoruz ve şişelemesini sağlıyoruz. Bu nedenle e, Türkiye lideri olan ve Avrupa Birliği dünya kaliteli almış e, bir marka olarak bu yatırımlarımızı hız kesmeden devam etmeyi düşünüyoruz. İnsanların bize olan güvencini yitirmek istemiyoruz. Onların e, sağlıklı yaşaması için elimizden gelen desteği her zaman yapmak istiyoruz. İnanın, sağlıklı bir içecek olarak Beypazarı maden suyu ve diğer maden sularını halkımız güvenle içsinler, tadına baksınlar. Hangisi lezzetli ise onda ka- karar kılsınlar.
Peki, e, şimdi az önce de bahsettiniz, sağlıklı maden sularının cam şişede olması çok önemli. Ama dikkatimizi çeken bir şey var.
Kesinlikle.
Genelde maden sularının e, şişelerinin rengi yeşil. Bunun önemli bir sebebi var mı? Renkli ama genelde de yeşil olduğunu görüyoruz.
Doğru efendim. Avrupa'da yeşil olmasından kaynaklı Türkiye'de yeşili seçmiştir. Aslında renkli olmak zorunda. Saydam şişe olmasın, rengi hiç önemli değil. Maden suyunun renk, şişesinin renkli olmasının nedeni ise gün ışığından korunması. Eğer saydam şişeye, beyaz şişeye maden suyu koyarsanız gün ışığı maden suyunun yapısını bozar, minerallerin dengesini bozar ve şişenin dibinde tortu oluşmaya başlar. Bu da hoş bir görüntü değildir. Bu sebeple hem dünyada birçok ülkede yeşil renklidir veya mavi renklidir. Biz ise e, Beypazarı maden suyu olarak uzun yıllardır, altmış dört altmış beş yıldır yeşil şişeyi kullanıyoruz. Tek nedeni budur.
Peki o zaman e, şu soruyu da sormak isterim. Şimdi maden suyu ve e, bir de soda var. İkisinin arasındaki farkı anlatabilir misiniz bize?
Evet. Maden suyu az önce anlattım nasıl olduğunu. Soda ise bize Amerika'dan geçmiş bir terimdir. Soda herhangi bir suya, çeşme suyuna, kuyu suyuna, musluk suyuna karbondioksit gazı ilave ederseniz, mix yaparsanız gazlı su olur. Bunun da adı sodadır. Ee, ama ne yazık ki halkımız televizyonlarda gördüğü kadarıyla maden suyumuza da soda diyorlar. Varsın desinler, yeter ki o yeşil küçük şişeden maden suyunu tüketsinler. Artık Türkiye'mizde soda hemen hemen hiç kalmadı. Herkes şu anda maden suyu şişeliyor. Bu sebeple ama hiçbir maden suyu, demin de söyledim, birbirine benzemiyor. E, şişesi bile benzemiyor, e, tadı benzemiyor. Bu sebeple insanların ağız yapısına hangisi uygunsa onu tüketsinler. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Dünyadaki en güzel tat laboratuvarı insanların kendi ağzıdır. Bu sebeple e, insanlar hangisini beğeniyorsa onu tüketsinler diyorum sadece. Ama günde en az iki şişe sade maden su tüketsinler. Çünkü sayın doktorlarımız ne diyor? Günde en az üç litre su tüketin diyor. Bunun neden yarım litresi, iki şişesi e, sade maden suyu olmasın? E, biz uzun yıllardır bu sektördeyiz. E, yirmi sene kadar önce bir de biliyorsunuz meyve aromalı maden suları türedi. E, bizler de bu sektöre en son girenlerdeniz. Meyveli aromalar yapan en sonlardanız. Bunlar da e, farklı lezzetlerde olup e, harika tatlar, harika lezzetler içermekte. Şu an bizim on iki çeşit meyve aromalı maden suyumuz bulunmakta. E, çeşit çeşit, hepsinin lezzeti farklı. Bunlar bir meşrubat türevi içecekler. Ama ne olursa olsun içerisindeki su doğal maden suyu. İçerisinde kullandığımız şeker doğal pancar şekeri ve aromalar doğal aroma. Bu nedenle biz kesinlikle sağlıktan ödün vermiyoruz, kaliteden ödün vermiyoruz. E, halkımızın sağlığı bizim için çok ama çok önemli. Bu nedenle kesinlikle hile hurdayı bilmiyoruz. Bizim en büyük hilemiz nedir biliyor musunuz?
Dürüstlüğümüz. Dürüst olan firma hiçbir zaman yıkılmaz. Her zaman e, ileriye gider. E, yanlış yapan firma ise en ufak rüzgarda bile devrilir ve bir daha esamesi bile dahi göremezsiniz. altmış beş yıldan beri Türkiye'mize hizmet veren, halkımızın sağlığını e, korumaya çalışan, onlara bu nimeti anlatmaya çalışan firmalardan bir tanesiyiz. Daha nice arkadaşlarımız var bu sektörde. Onlara da başarılar diliyorum. Onların da tesislerinin gerçekten mükemmel olduğunu biliyorum. Türkiye artık bu konuda kendini aşmış, Avrupa'daki birçok meslektaşlarından bile ileride olan bir konumdayız. Türkiye e, maden suyu kaynakları yönünden çok zengin bir ülke. Hatta e, Avrupa'dan bile çok zengin. Doğal bir maden suyu yapısına sahibiz ve zengin mineralli maden suyu ancak ve ancak Türkiye'de olur. Avrupa'daki maden suyunun çoğu yapay, içerisine sonradan gaz basılıyor veya mineral eklemesi yapılıyor. Türkiye'nin maden suyu kaynakları açısından zengin olması halkımızın sağlığının daha iyi olması anlamına gelir diye düşünüyorum inşallah.
Peki Sayın Ercan, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katılımınız için.
Öykü Hanım, ben teşekkür ediyorum. Güzel sohbetiniz için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz, sizler de öyle. Teşekkürler. Evet değerli izleyiciler, bugün e, maden suyu sektörünü konuştuk. Pandemi sürecinde sektörün etkilerini konuştuk. Maden suyunun faydalarını konuştuk. Nasıl şişelenmesi gerektiğine kadar detaylarını Beypazarı Doğal Maden Suyu Yönetim Kurulu Başkanı Niyazi Ercan'dan öğrendik. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından ajansla devam edeceğiz.